Ne zaman arkadaşım?
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ha?
Bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte arkadaşlar
Sonuçta geç kalacağım da kaçırmayalım.
Selim, o zaman ben yarın okuldan sonra gelirim.
crafting diye oyunu deneyeceğiz arkadaşlar.
Tamam canım. Görüşürüz.
Bakalım nasıl olmuş.
Canım ha?
Ee, kusura bakmayın, biraz fazla ses var.
Hı.
Sesim gelmiyor olabilir size arkadaşlar. O yüzden biraz yüksek sesle bağırıyorum. Şimdi oyunumuza başlayalım. Ben bu oyunu daha yeni yükledim arkadaşlar. İki tane. Bakın Minecraft'taki gibi bunu sahte şey olduğunu biliyorum arkadaşlar. Minecraft'taki gibi bunu yaratıcı yapabiliyoruz. Sahte Minecraft, sahte Minecraft olduğunu biliyorum. Çünkü ismi değişik arkadaşlar. Ama bu oyunu norm, gerçek Minecraft'ta çevirme uygulaması da varmış. Ben onu yükleyeceğim. Onu yükleyip bunu gerçek Minecraft'a çevirmeye çalışacağım. Bakalım olacak mı? Çok merak ediyorum. Biz şimdi yaratıcıya aldık. Arkadaşlar sonsuz diyorum ve oluşturuyorum. Evet. Bekliyoruz. Hadi bakalım.
Kim o? Adı ne?
Evet, yükleniyor. Biraz fazla az yükleniyor arkadaşlar. Bir dakika. Siz yüklensin, yüklendiğini söyleyeyim. Pardon arkadaşlar, oyunumuz yüklenmiş.
Bırakmadan
Evet, yükleniyor. Hadi artık yüklen artık. Ha, bir zahmet. Yani bir zahmet. Bir dakika. Evet. Gibi. Gördüğünüz gibi çakma. Olsun. Yine de iyi. Kaldım. Onda niye böyle uğraşıyorum ki? Uçma şeyim var.
Neden böyle bir şey yaptı?
Oyun kasıyor şu an arkadaşlar. Yeni yüklediğim için. Sanırım aynen sanırım. Aynen şu an bir şey yok. Bakalım eşyalara, evet, çakma eşyalar. Bu arada bu oyun niye böyle gerçek yapmış? Ne bileyim, şöyle bir şey yapsaymış olurmuş. Evet şimdi. Ee, odundan yapsak mı? Odundan yapalım. Pardon arkadaşlar. O ne lan? Bu ne? Böyle bir şey var. Bu ne? Odun galiba. Evet. Minecraft Minecraft'taki onlar Minecraft'lardan bir tanesi.
Yani normal. Ama bu mavi hali. Yanlışlıkla kırdım arkadaşlar. Biraz kastığı için hareket etmesi zor oyunda. Bir dakika. Ne yapacağız? Ee, size şöyle bir evlerden bir tanesini söyleyeyim. Şimdi, anam çok kasıyor, çok kasıyor. Arkadaşlar videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Sorun az bir şey çözüldü. Bakın böyle bir, iki, üç, bir dakika koyuyorum. Şöyle.
Zekalı kızların huzuru nasıl sinirlendi? Her gün aynı şeyi yaşamak istemiyorum.
Haklısın. Şu öfke problemini çözmem lazım.
Nasıl söylüyorsun gerçekten?
Evet. Şöyle. Arkadaşlar merak etmeyin. Ben burayı iyice düzelteceğim. Şimdi video durdurmam lazım.
Yine karşınızda olacağız değerli seyirciler.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimi yaptım. Görüyorsunuz. Çok güzel bir ev. Şimdi evin içine giriyoruz. Burası biraz boş kalmış. Evet. Böyle yaptım. Evet, bir dakika. Böyle aşağı inelim. İlk önce burayı göstereceğim. İlk burası. Evet, böyle güzel Fenerbahçe karşılıyor bizi. Sonra burada şeyler falan var. Bir dakika. Evet. Böyle. Aa, kırdım. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, kapımızı kapatıyorum. Üst kat. Burayı böyle yaptım. Şöyle girsin diye. Yapıyorum. Burayı televizyon olarak yaptım. Çünkü televizyon olarak olduğu için böyle. Buraya eşyalarımı koyuyorum. Verdim katı. Evet. Ben de eşyalarım var. Evet. Değerli madenleri oraya koydum arkadaşlar. Tüm değerli madenleri. Evet. Şimdi üç, üçüncü kata çıkıyorum. Bu katta da şöyle yapıyorum ve bu katta böyle bir yer var. Hmm, şimdi iki dakika videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi video bu kadar. Süper bir ev yaptım. Bir dakika bir şey reklam geldi. Hemen gidiyorum. Evet. Şöyle süper bir ev yaptım. Şimdi ben bu kadar fazla like gelirse arkadaşlar bu hepsi gelecektir. Ama şu an sayım az olduğu için yetmiş like istiyorum arkadaşlar şu an. Şu an yetmiş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.